Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle somun ekmek tarifimi paylaşmak istiyorum. Böyle küçük küçük hazırladım hepsini. Nefis lezzetler oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Mis gibi oldular. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hamurumuz için 2 su bardağı su, 1 paket yaş mayayı 1,5 çay bardağı suda erittim. 1 yemek kaşığı toz şeker ekledim mayanın içine. 2 su bardağı un alıp tuzu una karıştırdım. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurdum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ekmek hamurlarını çok güzel yoğurmamız gerekiyor. İyice yoğurdum ben de. 10-15 dakika kadar yoğurdum. Mayalanmaya bıraktım hamurumu. Hamurum kabardı. Masamın üzerine un serpip hamurumu masanın üzerine aldım. Şöyle bir havasını alıyorum. Toparlıyorum. Hamurumdan bezeler alıyorum. Hamurlarımı eşitleyerek bezelerimi aldım. Toplam 10 tane beze hazırladım. Bezelerimi videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Önce elimle biraz açıp kenarlarından kıvırarak sarıyorum ve kenarlarını elimle inceltiyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Üzerine örtüyorum. Üzerine mutlaka örtün. Tepsi mayası için 30 dakika bekletiyorum. 30 dakika oldu. Şimdi üzerine jiletle kesikler atacağım. Eğer isterseniz keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Ama jiletle çok kolay oluyor. Her birini ortadan kesiyorum. Fırına ısıya dayanıklı bir kap içerisinde su aldım. Ekmeklerimi fırına verdim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında ekmeklerimi pişirdim. Şimdi diğer ekmeklerimi de pişiriyorum. Bütün ekmeklerim hazır. Bakın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis lezzetler oldu. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın. Muhteşem oldu. Yumuşacık. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.